Zorluklar, dertler, engeller gün geçtikçe artıyor, düşman dört bir yanı sarıyordu. Mustafa Kemal Paşa, içinde yanan milli mücadele ateşiyle bu zor günlerin üstesinden halkıyla birlikte geleceğine inanmıştı. Yine bu tarihlerde Kuşdili lokalinde ülkenin bağımsızlığı için çabalayan Fenerbahçelileri bir misafir bekliyordu. İnancını ve umudunu rehber aldıkları, mücadelesinin yolunda bir nefer olmayı borç bildikleri Mustafa Kemal Paşa üç Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Fenerbahçe'yi ziyaret ediyordu. Ulu Önder, Fenerbahçelileri tebrik edip başarılar dilerken Fenerbahçeli yöneticiler ve sporcuların gözlerinde bu kutlu davanın bir parçası olmanın verdiği hiç sönmeyecek, nesillere aktarılacak umut ve inancın ışığı vardı. Zorluklar, dertler, engeller belki bitmeyecekti. Fakat biz o günlerden aldığımız güçle her türlü zorluğu birlikte aşabileceğimizin inancını şu anda da taşıyoruz. Cephede vatan kurtarılırken cepheye yardım eden, milli mücadele sürerken işgal kuvvetleri takımlarını bozguna uğratan, halka moral olan halkın takımı Fenerbahçe bugün dokuz branşta atasından aldığı inançla değerlerinden asla taviz vermeden, atasının güvenini boşa çıkarmayarak her türlü engelle mücadele ederek başarıya koşmaya devam ediyor. yüz on yedi yıldır olduğu gibi. Efsane yüz on yedi yaşında.